Evet, merhaba çocuklar. Hoş buldum. Nasılsınız bakalım? Bak gitmekle biz sizin sınıfınızı, Kaymakam Bey'le belediye başkanımızı unutmayın ama, tamam mı? Bol bol spor yapın, kitap okuyun, müzeleri gezin, değil mi?
Abi, abi gelir misin abi böyle?
Evet efendim. Evet. Hadi bakalım.
Doğru dön böyle. Evet, evet hocam.
Tut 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 rastgele dağıtıyorum, sonra toplayacağım, renk renk vereceğim. Şunları da al, tut elinde.
Bugün Samsun'umuzda sevgili çocuklarımız, evlatlarımız birinci dönem karne sevincini yaşıyorlar. Biz de o karne sevincini hep beraber paylaşmak istedik. Kendilerine iyi tatiller diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Eylül ayında başladığımız iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılına bugün itibariyle ara dönem tatiline başladık. Öğrencilerimiz yaklaşık iki haftalık tatil sürecinin ardından beş Şubat itibariyle tekrar okullarımızda eğitim öğretimine başlayacaklar. Bu kapsamda ilimizde yaklaşık iki yüz altmış beş binin üzerinde öğrencimiz var. Yine yirmi binin üzerinde öğretmenimizle, binin üzerinde okulumuzda eğitim öğretim süreçlerini birlikte yürütüyoruz. Tabii bu tatil döneminde öğrencilerimize bolca dinlenmelerini, akrabalarıyla, arkadaşlarıyla, akranlarıyla, aileleriyle birlikte zaman geçirmelerini, sosyal medya ve internet noktasında kendilerini sınırlandırarak daha çok sosyal, kültürel, sportif etkinliklere zaman ayırmalarını tavsiye ediyoruz. Ben bu noktada birinci dönem itibariyle emek veren tüm meslektaşlarıma, il ilçe yöneticileri, okul yöneticilerine gerçekten teşekkür ediyorum. İlimiz genelinde tüm velilerimiz öğrencilerinin eğitim öğretim süreçlerini bizlerle birlikte destekliyorlar. Onların da bu desteklerin devam etmesini bekliyoruz. Saygılar sunuyorum.
Hadi bakalım. Emeğinize sağlık. Hadi iyi tatiller diliyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi burada koridor yoktu, bu gezdiğimiz koridor. Güçlendirme kapsamında burada koridor açınca.
Hadi İpek. İyi tatiller dile bakalım. Hadi bakalım. Hoş bulduk.